Merhaba arkadaşlar, BİM Market 5 Temmuz 2024 Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. ATV geliyor, Offroad marka. Satış fiyatı 60.000 lira olacak. Elektrikli bisiklet DC20 model 30.000 lira. MX25 Pro katlanabilir bisiklet 17.000 lira. Dijitsu marka 43 inç Android TV 6500 lira. Dijitsu 32 inç Android TV 4600 lira. Heifer saç kurutma makinesi 2300 lira. Heifer Power X şarjlı süpürge 5000 lira. Range epilasyon aleti 300 lira. Range mini saç kurutma makinesi 480 lira. Fakir marka dörtlü çeyiz seti 4000 lira. Erkek vücut bakım seti 590 lira. Fakir saç sakal kesme makinesi 500 lira. Fakir 15'i bir arada çantalı erkek bakım seti 1000 lira. House elektronik mıknatıslı yazı tahtası 12 inç 190 lira. Polo Smart marka wireless Bluetooth mouse 110 lira. Taşınabilir soğutucu 500 lira. Masaüstü fan HP61 model 329 lira. Masaüstü fan HP62 model 199 lira. Masaüstü fan HP63 model 249 lira. 6 saate kadar kablosuz kullanıma sahip. Düdüklü tencere 6 litrelik 3800 lira. Tefal wok tava 549 lira. Rakle ikili meşrubat bardağı 49 lira. İkili marina boyalı ayaklı kahve yanı bardağı 109 lira. Üçlü marin boyalı meşrubat bardağı 119 lira.
Benante marka 7 parça çerezlik seti 209 lira. Paşabahçe el imalatı şık sürahi 279 lira. Paşabahçe meze tabak ikili set 50 lira. Paşabahçe ikonik kase 33 lira. Bambu kesme tahtası 109 lira. Bambu tuzluk biberlik 89 lira. Vega saklama kabı 20 lira. Fonksiyonel salata seti 5'li set 149 lira. Rattan sepet 2 litrelik 25 lira. Kilitli saklama kabı 2 litre 49 lira. Telefon tutucu 7,5 lira. Çizgili plaj çantası 100 lira. Aplikeli deniz şortu erkek çocukları için 99 lira. Dizaltı deniz şortu erkekler için 159 lira. Fitilli plaj havlusu 89 lira. PVC plaj çantası 99 lira. Çocuk panço 149 lira. Peştemal 65 lira. Çizgili peştemal 85 lira. Plaj hasırı 109 lira. Dijital baskılı plaj havlusu 119 lira. Cakarlı peştemal 119 lira. Süs anahtarlık 65 lira. Yüksek tabanlı terlik 115 lira. Vandero otomatik temizlik seti 1000 lira. Esnek saplı mop 189 lira. Makarna uçlu mop 179 lira. Luna banyo seti 5'li set 399 lira. İki katlı şampuanlık 89 lira. Deterjan hazeli sprey 89 lira. Tek fiyat fırça çeşitleri 59 lira.
Yapışkanlı banyo aksesuarları adet fiyatları 99 lira. Saplı saklama kabı 6 litre 59 lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 69 lira. Hazneli bulaşık fırçası ve teli 49 lira. Su kovası 10 litre 59 lira. Yuvarlak banyo taburesi adet fiyatı 59 lira. Organizer çeşitleri 35 lira. Mandal çeşitleri 20'li paket 25 lira. Kalorifer peteği fırçası 28 lira. Tuvalet fırçası karma koli 28 lira. Şortlu takım kadınlar için 185 lira. Kapri takım kadınlar için 235 lira. Dokuma viskon pantolon kadınlar için 149 lira. Şort erkekler için 129 lira. Kapri erkek 129 lira. Fırın eldiveni 35 lira. Mutfak önlüğü 55 lira. Yüz havlusu %100 pamuk 55 lira. El havlusu %100 pamuk 25 lira. Dijital baskılı paspas 50 lira. Ayak havlusu 50 lira. Su emici paspas 59 lira. Amerikan servis 49 lira. Büyük boy sepet 85 lira. Bardak altlığı 13 lira. Büyük boy sepet saplı sepet 159 lira. Küçük boy saplı sepet 99 lira. Aile tipi çadır 6 kişilik 5000 lira. Verandalı çadır 6 kişilik 3800 lira. Solar panelli güç kaynağı 1500 lira. Seyahat tipi kamp sandalyesi 500 lira. Portatif kamp sandalyesi 650 lira. Plastik kollu plaj sandalyesi 379 lira. 3 kişilik gölgelikli luka salıncak 8000 lira. Nostaljik radyo 700 lira.
Hareket sensörlü lamba 99 lira. Ares rattan koltuk 499 lira. Bambu koltuk 349 lira. Servis seti beşli set 299 lira. 3 tekerlekli bisiklet 559 lira. Peluş oyuncak çeşitleri 159. Oyuncak iş araçları 129. Oyuncak ork 109. Oyuncak robot 249. Mini blok oyuncak 175. 4 yaş etkinlik kitabı üçlü set 99 lira. Oyuncak itfaiye aracı 99 lira. Oyuncak polis seti 59 lira. Lisanslı buzdolabı magneti 45 lira 30 parça. Lisanslı kumbara 20 lira. Hafıza oyunu 35 lira. Animasyon balon seti 35 lira. Asalı taç seti 69 lira. Oyuncak helikopter seti 145 lira.